Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sivasspor Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Öncelikle Galatasaray maçın mutlak favorisiydi. E, Sivasspor'da da e, teknik direktör Bülent Uygun yeni gelmişti takıma. Bir maç daha Kayserispor'la aslında sahaya çıkmıştı. E, şimdi Galatasaray açısından bakılırsa Fenerbahçe bir gün önce kazanmış. Mutlak kazanmak zorunda olduğu bir maçtı. E, maça da öyle başladı. İstekli, arzulu, e, pozisyonlara da girdi. Hem Mertens'in hem Kerem Demir'in, e, Kerem Aktürkoğlu'nun pardon, e, vuruşları direkten döndü. E, pozisyonlar da vardı aslında. Maçın ilk yarısı Galatasaray açısından bir sıfır önde bitti. Demirbay'ın attığı golle. İkinci yarı Galatasaray aslında pozisyonlara girebilirdi. Rakibi biraz daha sıkıştırabilirdi ama Galatasaray'ın bir süredir devam eden kondisyon eksikliği burada kendini gösterdi. Bir de zemin de aslında Galatasaray'ın o teknik oyuncularının pas kalitesinin altında kalmasını sağladı. Çünkü zemin de bozuktu. Yani ister istemez herhalde bastıkları zaman biraz daha böyle çöküyordu zemin, yumuşamıştı. Ee, onun da etkisi var. Onun da etkisiyle işte Galatasaray'la oyuncular pas opsiyonlarını yeterince olmadı ya da buluşturamadılar. Dolayısıyla Galatasaray maçın son bölümünü e, Sivasspor'un karşısında bir sıfır önde girdi. Yani iki üçü yapabilecek pozisyonları bulamadı ya da giremedi o pozisyonlara. Pas bağlantılarını yapamadı. E, maçın ilerleyen dakikalarında Zaha oyundan düştü. Mertens oyundan düştü. E, oyundan düşünce ister istemez e, teknik direktör Okan Buruk oyuncu değişiklikleri yaptı ama o da yaraya merhem olmadı. E işte sakatlar, ceza, şey Afrika Kupası. Biz hemen onların arkasına saklanmayı seviyoruz. E, Afrika Kupası'nın gidileceği belli. Aylar önce kimin gideceği belli. E, sakat bir Icardi yok. E, Davinson Sanchez'in sakatlığı zaten önceden belliydi. Icardi'yi de riske etmek istemediler. Ta Trabzon maçına saklayabilmek için, yetiştirebilmek için. Ha, bunlar bilinen şeyler. Hani maç öncesi ısınırken biri sakatlanır da. Ha, o zaman dersin ki ya bütün hazırlığımız böyleydi. Maç öncesi işte oyuncumuz sakatlandı. İşte A planımız değişti, B planına geçtik. Ondan istediklerimizi yapamadık diyebilirsiniz ama öyle değil. Bizde aylar öncesinden sakat bile sakatlar konusunda söyleniyor, o ekleniyor. Yani Galatasaray açısından durum bir parça böyleydi. E gelelim Sivasspor'a. E Sivasspor aslında Bülent Uygun'un birinci Bülent Uygun dönemi vardı. Sivasspor bu Mehmet Yıldızlar, ondan sonra e, o Galatasaray'la bir dönem şampiyonluk mücadelesini verdiği yaklaşık bundan on on beş sene önce, yani on üç on dört sene önceden bahsediyorum. O dönemler böyle Galatasaray'la çekişiyordu hatırlarsanız. E, o, o dönemde de aslında e, Bülent Uygun'un oyun stili şuydu. İyice kapan.
E, tut, yakaladığın toplarla hızlı hücuma çık. İşte büyük opsiyonu ne bizim takımlarımızın, Anadolu takımlarının özellikle? E, iyice kapandıktan sonra hızlı hücuma çıkmak. Onun haricinde işte kornerler, serbest vuruşlar, frikikler, e, işte atıyorum uzaktan şutlar, adamın eline çarptığı penaltı beklentileri. Büyük opsiyonlarımız bunlar. Yani bir pas yapayım, ileriye iki pasta çıkayım, rakibi biraz şaşırtayım gibi bir dertleri yok. Herkes aynı oyunu oynuyor. Yani e, Bülent Uygun'un birinci dönemi de böyleydi. E, ikinci dönemine geçti şimdi. Hatta arada Rıza Çalımbay dönemi var. Ondan da bahsedeyim aslında. Rıza Çalımbay da nerede otuz yaş üstü oyuncu varsa onları topladı Sivasspor'a. Onlarla hatta geçen yıl konferans liginde oynarken diyordu ki bize haftada iki maç zor geliyor diyordu. Takım koşamıyor diyordu. Yoruluyor diyordu. Çünkü niye? Hepsi otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş yaşında oyunculardan kurulu bir takım olduğu için. Çünkü bilen oyuncular olması lazım. Bizi çünkü bilen oyuncular kurtarır diye bir düşünce var bizde. Çünkü bilen adama sen bir şey öğretemezsin ki. Bilen adam zaten biliyorum diye işin içinden çıkar. Ya bak bunu böyle yap, şunu şöyle yap, şurada şöyle bir pas opsiyonu ara falan dediğin zaman adam kulak ardı ediyor. Çünkü biliyor ya, sen onu bilen adam olarak da getirdiğin için o da ne yapıyor? İster istemez kendi bildiğinden şaşmıyor. E, Rıza Çalımbay döneminde de öyleydi. Rıza Çalımbay maçları da öyleydi. İyice kapanıyordu. Kontradan hücum arıyordu. İşte maçları bir sıfırda tutuyordu belli bir süre. Ondan sonra bir kontradan işte bir sıfır, iki bir, üç iki. İşte geçen sene Yatabare'si vardı. Uzun topu atıyorlardı Yatabare'ye. Yatabare sağa sola indiriyordu. Sağdan soldan Max Gradel vesaire işte birileri koşup alıyordu. Bu sene Yatabare yok. İşte Servet Çetin'le başladılar aslında Sivasspor. Oradan da bahsedelim. E, Servet Hoca e, bu zaten Rıza Çalımbay'ın yardımcısıydı. O da Yunus Emre Konak'ı aslında oynatmaya başladı. Bak bu güzel bir gelişme bizim oyuncularımız açısından. Ondan da bahsedeyim bir parça. Yunus Emre Konak Batman e, alt yapılarında yetişmiş. on iki yaşında Sivas altyapısına gelmiş. Hatta en son Batman Belediyespor'un altyapısından çıkıp Sivasspor altyapısına gelmiş on iki yaşında. E, on iki yaşından beri Sivas altyapısında e, işte antrenmanlarını yapmış, işte maçlara çıkmış. En son onu Servet Çetin oynatmaya başladı bu yıl. on yedi maçta oynadı. Ve şimdi ara transfer döneminde Brentford'a İngiltere Premier Lig'e, bak Premier Lig'in ne transfer oldu. Peki şimdi biz bu çocuğu eğer Servet Hoca'ya buradan alkışlar, altyapı hocalarına alkışlar, tebrikler. Oynatmasaydı Brentford nereden görecekti bu çocuğu? Yani biz alışmışız. Biz hep yabancı, Efendim bilen oyuncu, efendim kurtarıcı oyuncu. Biz bunlara alıştırıldık daha doğrusu. E, şimdi bak Yunus Emre Konak Sivasspor için aslında büyük örnek. Yani oradaki gençlerin gelişimine, hocalarına bak biz bak böyle bir oyuncu yetiştirdik arkadaşım. Bak sen de böyle olabilirsin. Sen Brentford'a değil de atıyorum sen de Newcastle United'a gidersin. Atıyorum Southampton'a gidersin. Yani e, diye örnek oldu aslında orada bir nevi. E, oradan yani diğer çocuklar aslında bunu örnek alıp daha çok çalışarak, daha çok yol kat ederek ne yapabilirler? Hocalarıyla beraber. İşte burada da hoca da iş bitiyor. Hocalar çocukların elinden tutacak. Şimdi bizdeki Yunus Emre Konak'a hocalarına haksızlık etmek istemiyorum ama şimdi Servet Hoca bunu zorunluluktan mı oynattı? Yani Sivasspor'da hani oraya ön libero'ya kimse, Yunus Emre Konak'ın mevkisi de ön libero. Yani ön libero'ya kimseyi mi bulamadı? Yoksa ön libero'da bir atletizme ihtiyacı vardı da oyun düzeninde, ama Sivasspor yani ligin en az koşan ikinci takımı. Yani istatistiklerde ki dün Bülent Uygun basın toplantısında Sivasspor dedi ligin en az koşan ikinci takımı dedi. Ben dedi böyle bir takımı kabul etmiyorum dedi. Yani atletizminden de yararlanın. Ben biraz da mecburiyetten oynatmış galiba. Ya da yerine oyuncu alamadı ya da oyuncu alacak paraları yoktu. İşte Yunus Emre'yi monte ettiler. O da oraya oturunca dediler tamam. Yani biz de aslında oyuncularımızı bir parça oynatsak, öğreterek oynatsak ama öğreterek oynatsak oyuncularımızın kumaşında zaten kalite var. Bak bizim Çağlar Söyüncü'yü Altınordu'dan alıp götürdüler. Yani ve üstelik Premier Lig'e gitti. Bak Çağlar Altınordu birinci lig takımı. O zaman birinci ligdeydi. E şimdi Merih Demiral Portekiz ikinci liginden Juventus'a gitti. Ondan sonra e, hatta Ozan Kabak vardı, Galatasaray'da oynuyordu. O dönem Galatasaray'ın anlı şanlı stoperleri sakatlanınca Şampiyonlar Ligi'nde Fatih Terim onu oynatmak zorunda kaldı. Birkaç maç, iki maç orada oynadı. üç dört maçta ligde oynadı. Hemen aldılar, götürdüler. Yani e, senin oyuncunda aslında kumaş var, kalite de var ama e, biz oralara bakmıyoruz. Biz diyoruz ki kim bunu yetiştirecek, kim bununla uğraşacak? Arkadaşım öğret öğret. Yabancı oyuncudan senin farkın yok aslında. Senin oyuncun daha kaliteli oyuncu olabilir. Ama öğrenmemiş çocuk. E çocuk hiç pozisyon almayı bilmiyor. Nerede duracağını bilmiyor. Ya da pas bağlantılarını nasıl yapacağını göstermiyor. Ondan sonra diyor ki efendim şans verdik oynayamadı. Şans verdik e, şansını değerlendiremedi. Ya şansla değil bilgiyle oynanıyor bu oyun. Şansla olsaydı vurursun şansa bir tane gol olur. Ama on maç gol atamaz o oyuncu. Yani şansla futbol artık bilgi, matematik.
Yani o futbolun o birbirine tamamlayan parçalar, puzzle'ın parçaları gibi. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde hep şans verdik. Efendim genç oyuncu değerlendiremedi. Yani bunlardan artık çıkmamız lazım. Neyse, Sivasspor'a geri dönersek Bülent Uygun diyor ki hem ekonomik olarak zordayız, hem beş transfer yapacağız. Ya beş transfer dediğin kaleciyi çıkarırsan takımın yarısı. Bu takımın yarısını yeni beş oyuncuyla transfer ettiğin zaman bu takım montu olması, onların oyun düzenine alışması, takımın birbirine alışması Sivasspor'u bu beş transferle yani iyi günler değil bence kötü günler bekliyor. Yani buradan Sivas Başkanı'na duyuralım. Sesimiz yeterse. Bence bu beş transferden vazgeçsin. Ha, bu yıl bu şekilde bu oyuncularla devam etsin. Seneye belki bir iki transfer yapabilirler. Biz çünkü transferci bakış açısından vazgeçmeliyiz. Bütün kulüpler ekonomik anlamda zorlandığını söylüyor ki Galatasaray gibi büyük Şampiyonlar Ligi oynamış bir takım bile ekonomik anlamda zorlandığına dair söylentiler çıktı. İşte bazı oyuncular paralarını alamamış vesaire diye söylentiler çıktıydı. Yani Sivasspor daha bütçe olarak çok daha küçük bir takım. Gelirleri daha az olan bir takım. Ki maçtan bir gün önce Mecnun Otyakmaz başkan demişti ki ya bin tane bilet satamadık demişti Galatasaray maçı öncesi. Yani şimdi bunu da göz ardı etmemek lazım. E, sadece e, transfer transferle değil, eldeki oyuncuları Yunus Emre'leri kovalayarak, onları yetiştirerek bence takıma monte etmek, oralardan hem takıma da gelir sağlar. Yunus Emre'nin bonservisinden de takıma gelir gelecek. Daha iyi e, yelpazeyi genişleterek farklı mevkilerde de birkaç oyuncu daha Sivasspor çıkarabilir. Buradan e, A takıma çıkacak oyunculara da başarılar dileyelim. Yani e, toparlamak gerekirse Galatasaray için aslında Sivas deplasmanında bir kayıp gibi görünüyor ama uzun vadede bakalım kayıp olmayacaktır bence. E, Sivasspor açısından da o da inşallah yeni Yunus Emre'leri e, yetiştirecek. Onlarla beraber yol yürüyecektir. Çünkü transferle oyuncuları, aldığımız oyuncuları kullanamıyoruz. Zaten hazır oyuncu diye aldığın oyuncu seni yolda bırakıyor bir müddet sonra. Bu da buradan kamuoyuna duyurulur. İnşallah e, söylediklerimiz adresine ulaşır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.